Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde yaşanan göç ve sürgün politikaları nedeniyle İç Anadolu'da yaşayan büyük bir Kürt nüfusu var. Bu yerinden yurdundan edilen Kürtlerin birçoğu bugün kültür sanat çalışmalarıyla Kürt kültürüne hizmet etmekteler. İç Anadolu Kürtlerinden olan sanatçı Serbülent Kanat, Konya'nın Cihanbeyli ilçesine bağlı Bulduk köyünde 1969 yılında dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini köyünde tamamlayan sanatçı, lise eğitimini Konya Gazi Lisesi'nde yatılı okuyarak tamamladı. Liseden sonra 1986 yılında Hacettepe Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünü kazandı. Bir süre sonra matematik bölümüne geçiş yaptı. İlk resmi bandrollü albümü olan Noberti, 1991 yılında dinleyiciyle buluşturdu. Üniversiteden mezun olduğu 1992 senesinde 3. albümü olan Gunde di Corte'da piyasaya çıktı. 1995 yılında Dosa Dosa, 1997 yılında Lele Şeme, 1999 yılında ise kızının adını verdiği Şilan, 2017 yılında ise Dema Bere albümünü çıkardı. 1993 yılından bu yana Ankara'da kendisine ait özel ders bürosunda üniversiteye hazırlık için matematik dersi veren Serbülent Kanat'ın 3 çocuğu var. Kızı Şilan 24 yaşında, oğlu M.R. Bilal 3 yaşında ve kızı Neval Mayıs 2020 tarihinde doğdu.